Bil ki aziz kardeş, acz da, acizlik de aşk gibi Allah'a isal eden, ulaştıran yollardan biridir. Ama acz yolu, acizlik yolu aşktan daha kısa ve daha selametlidir. Tasavvuf ehli, ehl-i sülûk, tarik-i hafada, gizli zikirde, letaif aşere, on latife üzerine, sesli zikire, nüfus seba üzerine sülûk etmişlerdir. Bu fakir, aciz ise dört hatveden ibaret hem kısa hem sehil bir tariki hem kolay bir yolu Kur'an'ın feyzinden istifade etmiştir. Bu fakir, aciz ise dört adımdan ibaret hem kısa hem kolay bir yolu Kur'an'ın feyzinden istifade etmiştir. Birinci hatve. فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ, nefislerinizi temize çıkarmayın ayetinden ikinci hatveyi, ikinci adımı وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسَوُا اللّٰهَ فَاَنْ فَاَنْيَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ, Allah'ı unutmuş olduklarından ötürü Allah'ın da onlara kendi nefislerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Üçüncü adımı sana iyilik olarak ne gelirse Allah'tandır. Kötülük olarak ne gelirse o da nefsindendir. Ayetinden dördüncü adım ise küllü şeyhin halikun illa veçhe. Kendi onun veçinden, zatından başka her şey yok olup gidicidir ayetinden ahsetmiştir. Bunların izahı birinci hatve, birinci adım. Evet, İnsan yaratılışında kendi nefsine muhip dost olarak yaratılmıştır. Hatta bizzat nefsi kadar bir şeye sevgisi yoktur. Kendisini ancak mabuda layık senalar ile methediyor. Nefsini bütün ayıplardan, kusurlardan tenzih etmekle, haklı olsun, haksız olsun, kemali şiddetle, tam bir şiddetle müdafaa ediyor, savunuyor. Hatta Cenab-ı Hakk'ı hamdü sena için kendisine yaratılan, kendisinde yaratılan cihazatı, organları kendi nefsine hamd ve sena için sarf ediyor. Ve menittaze ilah ilahuma ilahuma heva, kendi hevasını ilah edinen ayetindeki kim şumulüne dahil oluyor.
Bu mertebede nefsin tezkiyesi ancak Adem-i tezkiyesiyle olur. Nefsin temizlenmesi Adem-i tezkiyesiyle olur. İkinci atfe, ikinci adım, nefs hizmet zamanında, çalışma zamanında geri kaçar, ücret vaktinde ileri safa hücum ediyor. Bu mertebede onun tezkiyesi yaptığı fiili tam tersiyle aksetmekle olur. Yani işe, hizmette, çalışmada ileriye sevk edilmeli, ücret zamanında, tevziinde geriye bırakılmalıdır. Üçüncü atfe, üçüncü adım. Kendi nefsinde, torbasında kusur, naks, acizlik, fakirlikten başka bir şey bırakmamalıdır. Bütün mehasin, iyilikler Fatır Hakim tarafından inam edilen, verilen nimetler olup hamdi iktiza eder, gerektirir. Fahri, gururu istilzam etmediklerini itikat ve telakki etmelidir. Bu mertebede onun tezkiyesi, temizlenmesi, kemalinin ademi kemalinde, yokluğunda, kudretinin aczinde, gınasının fakrında, acizliğinde olduğunu bilmekten ibarettir. Dördüncü adım. Kendisi istiklaliyet halinde fani, hadis, sınırlı olduğunu ve Esma-i İlahiye'ye, Allah'ın güzel isimlerine aynedarlık ettiği halde şahit, meşhut, mevcut olduğunu bilmekten ibarettir. Bu mertebede onun tezkiyesi, vücudunda Adem'in yokluğunu, Adem'inde vücudunu bilmekle lehul mülkü ve lehul hamd. Mülk O'nundur, hamd da O'nundur. Kendisine vird ittihaz etmektir. Bu lehul mülkü ve lehul hamd. Mülk O'nundur, hamd O'nundur. Zikrini vird etmeksi, çekmesi gerekir. Ve keza vahdetül vücud ehli kainatı inkar etmekle idam ediyorlar. Vahdet, vahdetül şuhud halkı ise bütün mevcudatı görerek cezalılar gibi nisyan zindanında, unutkanlık zindanında ebedi hapse mahkum ediliyor, ediyorlar. Ebedi hapse mahkum ediyorlar. Kur'an'ın ifham ettiği tarik yol, kainatı, mevcudatı hem idamdan, yok olmaktan, yokluktan hem hapisten kurtarır. Esma-i Hüsna'ya mazhariyetle aynedarlık etmek gibi vazifelerde istihdam ediyor. Fakat kainatı istiklaliyetten ve kendi hesabına çalışmaktan azlediyor. Ve keza insanın vücudunda birkaç daire vardır. Çünkü hem nebatidir, hem hayvanidir, hem insanidir, hem imani. Tezkiye muamelesi bazen tabaka-i imaniyede olur. Sonra tabaka-i nebatiyeye iner. Bazen de yirmi dört saat zarfında her dört tabakada muamele vaki olur. İnsanı hata ve galata, yanlışa atan bu dört tabakadaki farkı riayet etmemektir.
Sizin için yerde olanların tümünü yaratan O'dur. Ayetine istinaden insaniyetin mebdei kaynağı hayvaniye ve nebatiyeye münhasır olduğunun zannıyla yanlış ediyor. Sonra bütün gayelerin nefsine ait olduğunun hasrıyla yanlış ediyor. Sonra her şeyin kıymeti menfaati nispetinde olduğunun takdiriyle yanlış ediyor. Hatta zühre yıldızını kokulu bir zühre çiçeğine değişmez. Çünkü kendisine menfaati dokunmuyor.